Erzincan'da Cumhurbaşkanlığı 2. tur seçim sonuçları açıklandı. Kentte, Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimi önde tamamladı. 28 Mayıs'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı 2. tur seçiminde Erzincan'da seçmen tercihini yaptı. Erzincan'da oyların %62.05'ini Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan alırken, %37.95'ini ise Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu aldı. Erzincan'da 150.817 oy kullanılırken, 2162 oy ise geçersiz sayıldı. Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan'ın 92.243 oy aldığı Erzincan'da, Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu ise 56.412 oy aldı. İşte adayların Erzincan ve ilçelerinde aldıkları oy oranları. Erzincan Merkez: Recep Tayyip Erdoğan 62.086, Kemal Kılıçdaroğlu 40.049. Çayırlı: Recep Tayyip Erdoğan 3147, Kemal Kılıçdaroğlu 2356. İliç: Recep Tayyip Erdoğan 4240, Kemal Kılıçdaroğlu 1641. Kemah: Recep Tayyip Erdoğan 2894, Kemal Kılıçdaroğlu 1819. Kemaliye: Recep Tayyip Erdoğan 2103, Kemal Kılıçdaroğlu 874. Otlukbeli: Recep Tayyip Erdoğan 1220, Kemal Kılıçdaroğlu 266. Refahiye: Recep Tayyip Erdoğan 5207, Kemal Kılıçdaroğlu 2355. Tercan: Recep Tayyip Erdoğan 5701, Kemal Kılıçdaroğlu 3924. Üzümlü: Recep Tayyip Erdoğan 5645, Kemal Kılıçdaroğlu 3128.